Benim sana güzel bir haberim var. Her şeyi ayarladım. İlk ayın parasını da ödedim, tamam mı? İstediğin zaman git dans kursu al.
Kızım ne diyorsun, ne dansı ya milletin içinde?
Vallahi ben sana güzelliğimi yaptım. Sen ister git ister gitme. Sonra da ama gelip de terapide ağlama, tamam mı? Yok break dans içimde kalmıştı. Geceleri uyuyamıyorum. <laughs>
Nazmiye ne yapıyorsun? Tamam dur.
Tamam hadi hayırlı işler.
Ya. Yok baba, ne işin var ya?
Hoş geldiniz. Yardımcı olabilirim.
Ee, hoş bulduk. Dans okulu değil mi burası?
Doğru geldiniz. Hangi türle ilgilisiniz?
Ee, İlgili derken ben kendim için değil ya, arkadaş için şey ettim ama.
Tamam, isterseniz ben size okulu tanıtayım. Siz sonra arkadaşınıza iletirsiniz, olur mu?
Ee, iyi olur öyle.
Buyurun şöyle geçelim.
Ha.
Haftada iki gün ikişer saat derslerimiz oluyor. Ödemelerimiz aylık zaten. Arzu ettiğiniz bir dans türü var mı? Yani arkadaşınızın arzu ettiği.
Ee, valla vaktiyle break dans yapmış ama
Süper. O zaman hip hop freestyle dersleri çok uygun.
diyorsunuz. E, tamam şey yapalım o zaman. Ben kendisine ileteyim. Kendisi geldiği zaman görüşürsünüz siz, olur mu?
İsminiz neydi?
Rıza ben. Ama arkadaş gelecek. Onun adı Mahmut.
Rıza Bey, öncelikle şunu bilmenizi isterim. Buraya çekinerek gelen öğrencimiz çok oluyor. Yani dans etmeyi, öğrenmeyi çok isteseler de ilk başta çok çekingen davranıyorlar. Bence siz bir deneyin kendiniz. Daha sonra arkadaşınıza daha iyi anlatırsınız.
Nasıl, şimdi mi deneyeyim?
Evet evet hemen şimdi. Bu dersimiz on dakika sonra bitiyor zaten. Yeni başlayacak bir grubumuz var. Bence gelmişken biraz zaman geçirin. Pişman olmayacaksınız.
O şey mi yani, o hip hop şeysi mi?
Evet evet.
Vallahi şimdi ne desem bilemedim. Yani arkadaş geleceği için esasında, ama ricanızı da kırmak istemiyorum. Olur. Öyle yapalım o zaman.
İşte bu kadar. Birazdan başlarız.
Benim bu ayakkabılar uygun olur mu?
Olur. Bugünlük idare ederiz.
Evet.
Döndük. Öne. Arkaya. Çift üçlük. Harika. Döndük. Cutting. Hop. Hop. Bir ve iki. Harika. doksan derece açtık. Sola.
Nasıl? Sevecek mi arkadaşınız?
Ee, sevecek gibi, sevecek gibi.
Evet arkadaşlar, şimdi seri yapıyoruz. Üçten geriye sayıyorum. Üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, hadi tekrar alalım.
Rıza, yaktım çıranı senin.
Lan! Yok bir şey yok.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Değiştirdik.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?